Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un sözleşmeleri feshetme yetkisinin Cumhurbaşkanı'nda olduğunu belirterek bunun Montrö Boğazlar Sözleşmesi için de geçerli olduğu yönündeki sözlerine tepkiler sürüyor. Cumhuriyet'ten Sefa Uyar'ın haberine göre emekli Büyükelçi Uluç Özülker, Montrö'ye dokunmak Türkiye'nin başına yeni bir bela açmaktır. Elindeki yetkiyi, egemenlik hakkını ve hepsinden ötesinde denge unsuru olma vasfını ortadan kaldırmak anlamı taşır. Kimsenin buna hakkı yok. Bunu kaldırıp yerine yeni bir şey koymaya çalıştığınızda savaşa kadar götürür uyarısı yaptı. Tarihçi Profesör Doktor Hakkı Uyar ise bu konu Türkiye'nin hassas dengeleri kılcal damarlarıyla oynamaktır dedi. Yazılı açıklama yapan eski Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk ise Türkiye'nin yürürlükteki en eski uluslararası anlaşmaları olan doksan sekiz ve seksen beş yıllık bu anlaşmalardan çekilmek veya bunları feshetmek, Anayasanın yüz dördüncü maddesinde sadece milletler arası anlaşmaları onaylaması ve yayımlaması öngörülmüş olan Cumhurbaşkanı'nın yetkisi içinde değildir. Kaldı ki böyle bir işlem sonuç itibariyle T C K'nın üç yüz ikinci maddesinde müebbet hapis cezası ile cezalandırılması öngörülen devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak suçunu oluşturur ifadesini kullandı. Bir tepki de Cumhuriyet Gazetesi yazarı siyaset bilimci Barış Doster'den geldi. Doster Şentop'u şu sözlerle eleştirdi. T B M M Başkanı sözleşmeleri feshetme yetkisinin Cumhurbaşkanı'nda olduğunu belirtirken bunun Montrö Boğazlar Sözleşmesi içinde geçerli olduğunu söyledi. Bu sözleri de büyük tepki çekti. Tepki gösterenler çok haklı. Çünkü konunun sadece ulusal egemenlik ve T B M M'nin yetkileriyle ilgili boyutu yok. Aynı zamanda hukuki, siyasi, tarihi, diplomatik, stratejik, jeopolitik boyutu, ulusal güvenlikle ilgili yönleri de var. Dahası dünyadaki sekiz milyar insan arasında Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ni tartışmaya açacak son kişinin de T B M M Başkanı olması gerekir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Cumhurbaşkanı'nın yetkileri, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, T B M M'nin devre dışı bırakılması ve etkisini yitirmesi, partili Cumhurbaşkanlığı konularını çok tartıştık, tartışıyoruz ve tartışacağız. Montrö'nün Türkiye için ne kadar önemli, nedenle vazgeçilmez olduğu da biliniyor. Rusya'nın bu konudaki hassasiyeti de, lakin A B D'nin Montrö'yü devre dışı bırakmak, bunu yapamasa da en azından delmek, esnetmek istediği bir sır değil. İktidar da Montrö konusunda çok hassas davranmadığı gibi Kanal İstanbul projesi de bu yöndeki endişeleri artırıyor. Montrö aynen Lozan Barış Anlaşması gibi Türkiye'nin kırmızı çizgilerinden biri olduğu halde hiç gereği yokken bunu tartışmaya açmak neyin nesi peki? Asıl sorun bu. Çünkü iktidar sıklıkla her sorunu beka meselesi olarak niteliyor. Yerel seçimleri bile bu kapsamda ele aldı. O nedenle yanlış beka sorunu tanımı T B M M Başkanı'nın Montrö ile ilgili sözlerini fırsat bilip tartışmakta yarar var.